T T'nin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimize devam edeceğiz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü serimizde sıfırdan bir Minecraft dünyasına başlayacağız ve Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebileceğiz mi? Bir dakika. Şu anda ayarlıyorum, bir dakika. Bir sorun oldu da bir dakika. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şu anda ben sadece yedi tane odunum var envanterimde. Daha yeni ben kendim kırdım bunu da. Bakın hatta envanterim bomboş. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Kameram çok yer kaplıyor. Kameramı küçültmem lazım. Kameram çok yer kaplıyor. Kameram şu alanda dursun. Evet. Evet. Tamam, tamamdır. Evet arkadaşlar, yedi tane tahta parçam var sadece. Bunları hemen dönüştürelim. Bunları ben daha yeni yayına başlamazdan önce, aslında sizden önce, bu yayından önce bir tane daha yayın çekmiştim. Ama yayında sorun çıktığı için kapatmak zorunda kaldım. Bu yeni yayınım. O yayında kastım yedi tane odunu. Şimdi arkadaşlar şuraya, neresi orası? Buraya bir tane bina dikeceğim. Yani ne olsa buraya ev yapacağım. Başlayalım. İlk başta tek ilk başta yapmamız gereken merdiven. Hmm, bolca merdivene ihtiyacımız var. on beş tane yeterlidir diye düşünüyorum. Evet. Ha. Hı. Hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Yanlış koydum. Neyse kalsınlar. Niye? Şimdi arkadaşlar şuradakileri kıralım. Merdiveni alalım. Ben aşağı inince onları alırım.
Hayır. Ah. Buranın bir de şöyle. Hayır hayır. Arkadaşlar ben envanteri koruyu açmayı unuttum. Ben envanteri koruyu açıyorum. Koordinatları göstersin. Oynanan günleri de göstersin. Hileler devam. Envanteri koru. Tamamdır arkadaşlar, başka bir şey açmayı düşünmüyorum. Devam edelim. Şimdi orası neredeydi? Ha, bu arada bir yandan da üç tane koyun öldürmeliyiz. Yatak yapacağız. Benim acilen yüksek bir yere çıkmam lazım. Birazdan zombiler buraya doluşur. Hah, burasıydı zaten, çok tuzağı yapmadım. Hı. Dur, seviye. Ölmem inşallah. O iskelet var. Abi kaç tane oktan sıyırıp kurtuldum. Abi kaç kişi dalıyorsunuz? Teke teke gelin lan. Abi teke teke gelin. Abi kaç ve bir geliyorsunuz? Kaç? Benim acilen bir yerden koyun bulmam lazım. <gasps> Oha! Abi suyun altında nereden saldırı yedim? Bir kalbim kaldı. Ha! Köylü zombi. Abi köylü zombi var. Köylü zombi olduğuna göre garanti zombi vardır. Yan taraf. <gasps> Altın zırhlı. Abi sen şakası. Üf, abi ya.
Oralarda zombi var en azından. Onu öğrenmiş, onu öğrenmiş olduk. Hmm, çık şuraya. Şimdi zombiler bana burada saldıramaz. Yukarı. Hayır hayır hayır. Hayır. Eline merdiven al. Hop, hadi zıpla zıpla zıpla. Abi bir şuraya merdiven koyamıyorum. Var ya şu anda sinirden çıldırıyorum. Öldür abi, öldür, öldür, öldür. Ama otuz yirmi olmaz. Hayır, yine kalp, bir kalp kaldı. Gebereceğiz. Al bak geberdik. Abi adamlar kaç kişi dalıyor ya? Hak G G yalnız burada. Ben söylüyorum hak G G. Bir sabah olsun Allah'ım, sabah olsun Allah'ım. Allah'ım sabah olsun. Allah'ım sabah olsun. Ne olursun. Sabah sabah sabah. Ya sıçarım aslında geri kalanınızın da hep siz hepiniz Eşref Tek lan. A geber. <laughs> Aa. Abi ben nereye koymuştum? Orası neredeydi hatırlayan var mı? Ben sanırım unuttum. Dur yukarılarda. Ha, şurada. Abi beni bir sal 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 beni bir sal. Biraz sal sal beni bir de bir sal. Şarkı uydurdum artık sinirden den den. Beni de bir sal sal sal. Ah, koydum. Çıktım. Abi bir de Falcon saldırması yok mu? Şükür. Şimdi hmm, gözüme kestireyim av. Gidip hangi ağacı keselim? Şöyle bir şey yapacağım. Şuralardan kaldıracağım. Şurası duvar olacak. Yanlış koydum. Şöyle olacak şurası. Hı. He. Şurası şöyle. Neyse arkadaşlar duvarın birazını tamamladık en azından.
A few moments later. Hadi başarabilirsin bunu. Başarabilirsin. Yarışma. <laughs> Çıktı. Evet arkadaşlar, sabah olmasını bekleyeceğiz.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, sonunda sabah oldu. Sabah olmasını bekliyorduk. Şimdi oyuna da kaldığımız yerden devam edelim hemen hızlıca. Şimdi şuralara bakalım. Buraları yapacaktık. Şimdi aşağı inip hemen hazırlığımızı bitirelim. İn aşağı. Hemen iniyoruz. Arkadaşlar iskelet yedim. İskelet, iskelet, iskeletor. Sıyırdı yalnız. Çok fena sıyırdı. Neyse biz bizim kendimize geçelim o zaman. Zombi var arkamda. Fark ettim onu. Bir yerde hızlıca şey bulmam lazım. Aha, yok. Bu da çok büyük. Küçük boyutlu bir ağaç arıyorum diyeceğim de ya. Küçük boyutlu bir ağaç diyor. Şu ağacı diyeceğim. Abi ben böyle işim var ya. Adam nasıl atıyor ya? P V P atıyor adam bana. Aha! Aha! Sonunda normal bir ağaç buldum. Kıracağım ama bunu. Dur ya, çok yavaş.
Hı. Hayır, sal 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 abi. Abi sal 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 sal. Abi sen şaka mısın? Ne kadar vurdum? Ya ama biz bir salın abi ya. Neyse. Neyse. Crafting table yapmam lazım bir tane. Kameramı şu alana çeksem bir sorun olacağını sanmıyorum. Şu alanda dursun kameram benim. Yes. Gebert abi. Gebersin abi. Gelen geçen bizi çatıyor ya. Gelen geçen bizi çatıyor arkadaşlar. Yeter ya. Hı. Hı, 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 hı. Hı, hı, hı. Arkadaşlar şimdi hızlanma vakti. Şimdi hızlanmalıyız. Koyun. Hayır hayır hayır, envantere girme, girme envantere. Geri. Canım yarım kalbimi götürdü. Patladığına değdim ulan geri zekalı kafalı mal beyinli uşak. Hmm. Bir tane şundan yapalım. Crafting table'ımız var. Çok güzel bu. Şuraya gelelim. Şuraya in. Şimdi arkadaşlar bu tahta kazmayı her zaman kuralı birdir. Üç tane taş kırmak için var.
iki, üç. Artık bu, bunun değeri kalmadı. Gidin çöpe atın bunu. Hatta bir tane daha taş buluyorum ben. dört. dörtten fazla yola gitmez bu. dörtten fazla ömrü yok. Bakın üç taş bitti artık bunun ömrü. Gidin çöpe atın bunu. Atıyorum bunu. Atabilirsem atacağım. Heh. Gel kanka. Yine yarım kalbim gitti gerizekalı. Aa, dur. Şimdi koy crafting table'ı. Gir şuraya. Bir tane taş kazma yap. Şimdi gidip taş toplamalıyız ki taş set yapalım. Kazma balta yapalım. Daha akşam oluyor. Koyun bulmam lazım. Koyun. Hayır, sesim duyulmuyormuş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ilerliyorum, bakıyorum, geziyorum, araştırıyorum. Bir şey bulamıyorum ama deniz var gibi. Koyun lazım bana, koyun. Çok koyun lazım. Yok yok yok, bir dakika. Bir dakika. Sorun, sorun var, sorun var. Arkadaşlar bir dakika, hemen kameramda sorun çıktı, çok özür dilerim. Hı. Ha, tamam, düzeldi. Arkadaşlar yine akşam. Yine bir akşam. Ve ben korkuyorum. Aciliyetli koyun bulmamız lazım. Şurada köylü zombi var. Yani bir yerde köylü zombi varsa köylü de vardır. Değil mi? Köylü varsa da köy vardır. Gidip araştıracağız. Gidiyorum. Koyun bulmam lazım. Koyun. Bir yerden koyun bulmam lazım. Ya da yüksek bir yere çıkmam lazım. Ben yüksek bir yere çıkmalıyım.
Abi şu anda kendimi korku oyunundaymış gibi hissediyorum. Var ya, bu karanlıkta bu ormanın içinden geçmek aynı onu hissettim. Aa, şurada bir tane daha mı köylü zombi var? Yok. Çık. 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 Tamamdır. Sabaha bekleyeceğiz arkadaşlar. Abi ben bunu niye sabah katamıyorum? Biz sağdan soldan, üstten alttan her yerden geliyorlar ya. Düz gideceğim. Creeper. <laughs> Heh, tamam. Çok güzel. Şimdi şu bizim yaptığımız mekana bir çıkalım. Abi ben buraya niye crafting table koymuşum? Ha, şu çukurun olduğu yer burası. Benim diğer yer nerede? Hayır. Önümü göremiyorum. Ah! Adama mal dedim ya, ikidir benden intikamını alıyor. Ah! Abi! Abi neredeyim ben? Neredeyim? Aha! Abi bu ne? Bir şey yok. Ah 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 ah. Abi adam bana demir kürekle saldırıyor. Abi çukur oluşturmuş creeper'lar. Bekleyeceğim. Sadece bekleyeceğim. Gündüz olmasını bekleyeceğim.
Two thousand years later.
Sabah oldu. Sonunda oldu. Neyse. İlk başta hemen hızlıca şu gidip düzgün bir balta yapalım. Ardından tahta toplayalım. Hızlı. Hayır ya, hayır. Abi hayır, yeter ama ya. Abi ne yaşanıyor burada?
Ay, şu an oyunun feci şekilde kasıyor. Oyunum şu an feci şekilde kasıyor. Ah! Ah, farklı bir köylü zombi. Ah, şu anda dondu oyun. Ah ah. Ya sikerim aslında. Kimsin oğlum sen? Ya bir iskelete bile karşılık koyamıyorum. Abi, abi Minecraft'ın error veriyor. Abi siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu dünya hiç normal değil. Ben bu, ben bu dünyayı kapatıyorum. Yeni dünya oluşturacağım, orada başlayalım yeniden. Şu an arkadaşlar Minecraft'ım aşırı derecede kasıyor. Bak sürekli Minecraft'ınız yanıt vermiyor diyor. Şu anda Minecraft'ta oynayamıyorum. Heh. Sonunda hak ediyor. Bakın sürekli yanıt vermiyor diyor. Hmm. Bekle. Hileler. Hmm. Bekle. Etkinleştir. Şey, envanteri koruyu aç. Hmm. Hava durumu döngüsü. Şu ne oluyor? Editation, edit, edition falan diyor.
Minecraft error verip duruyor. Ne yapacağız? Minecraft error veriyor. Neden yapıyor ki bunu? Herhangi bir sorunum da yok. Neyse arkadaşlar. Minecraft'ımıza daha sonra devam edeceğiz. Daha sonra bu sorunu hallettikten sonra başka bir, yine aynı bir başka bir bölüm üzerinden bu seriye devam edeceğiz. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta düzgün bir e, hayatta kalma modunda düzgün bir ev yapmaya çalıştık. Ama Minecraft'ımızdan dolayı bazı sorunlar yaşandı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.